Sayın Genel Kurul, Sayın Başkan özür diliyorum. Örgütlü yapı derken aslında ben iltifat etmiştim ama yanlış anlamışsınız. Bir şeyi ifade etmek istiyorum. Galileo kendi yaşadığı dönemde dünya dönüyor dediğinde yalnız tek başınaydı. Çünkü onun yaşadığı dönemde dünya öküzün boynuzundaydı, evrenin merkeziydi. Tek başınaydı ve çoğunluklar da ona inanması mümkün değildi. Şimdi burada İstanbul'un en büyük örgütlü, Sinopların örgütlü yapısının genel başkanını olduğunu söyleyen Sayın Genel Başkan Zatı Muhterem bir şey konuşuyor burada. Benim yönetim kurulum diyor, benim danışma kurulum diyor, benim genel kurulum diyor, benim bilmem neyim diyor. Sinoplular birinin neyi ya? Bizim deme meselesidir esas olan. Ve Sinoplular kendi işlerinde, kendi iyi, başarılı insanlarıyla beraber yürüyemezlerse, yol yürüme şansları yoksa, inanın başından da söylediğim gibi şikayet edecekler sadece. Bu kadar gücümüz var. Şimdi bakın çok hareket...
Ali Beyciğim, affedersin. Şimdi sizden, bu üstün fikirlerinizden, şu yeni seçilecek olan yönetime, no, ay, oraya gelirsen iyi olur.
Söylüyorum efendim, oraya gel... Sayın Divan Başkanı oraya geliyorum.
Peki. Oraya gelirsen çok memnun olurum.
Oraya geliyorum.
Evet.
Şimdi esas olan şu. Burada herkes diyor ki aidat ödenmiyor. Arkadaşlar mesela vergi dairesi var Türkiye'de. Vergi dairesinin olmasının tek nedeni şudur. İnsanlar vergiye tabidirler ama kimse gönüllü gidip vergi vermez. Vergi dairesiyle alınır bu iş. Çünkü kurumsal yapı budur. Şimdi esas olan şu. Eğer bir yönetim, demin bir şey söyledim burada. Ben iki başkan adayını da dinledim. Sonuçta birine de oyumu vereceğim. Ama lütfen siz iki başkandan yetki isterken, oy isterken bizden ne yapacaklarına dair bir şey duydunuz mu? Ben duymadım mesela. Ya ben çok aklım ermiyor, ya siz çok akıllısınız. Onun o iki başkan adayının söylediklerinden bir şey çıkarıyorsunuz ya da ben çıkaramıyorum. Arkadaşlar hepiniz seçimden seçime oy verirsiniz. Oy verirken, sandık başına giderken niye oy kullanıyorsunuz? Projesini, politikasını beğendiğiniz insanlar için oy kullanıyorsunuz. Sonra o oy kullanan, o yetkiyi alan iktidara geldiğinde sokağa dönüp şöyle söylüyor mu? Ya siz yanımda yer almıyorsunuz ki ben bu projeleri gerçekleştireyim diye hiçbir başbakandan, hiçbir bakandan ya da hiçbir sivil iradeden duydunuz mu böyle bir şey?
Sadece esas olan şudur. Eğer buradaki irade Sayın Gezer'e, Sayın Yusuf Bey'e yetki verdiğinde, o iradeye bir başkası müdahale ettiğinde burada iradesi olanlar tepki koymalılar. Aynen bugün yaşandığı gibi. Yani sivil iradelere başkaları müdahale ettiğinde oy verenler de vermeyenler de o sivil iradelerin yanında olurlar, darbelerin de karşısında olurlar. Şimdi esas olan ne burada? Ben SİAD'ın başına gelecek olan arkadaşlarımdan ve anlı şanlı iş adamlarından ne harcamaları gerektiğini duymak istiyorum. Nedeni şuradan dolayı. Hiçbir yönetici üye para vermedi, iş yapamadım bahanesinin arkasına sığınamaz. Çünkü onun üzerine yöneticilik istemez, onun üzerine başkanlık istemez, talep etmez. O yaratmak için, onu yapmak için yetki istiyor buradaki genel kuruldan. elli kişiden, altmış kişiden, yüz kişiden. Ve esas olan çıkacak. Şimdi mesela ben onun için örgütlü yapı dedim. Karşı tarafın mekanı var, bu tarafta olanların hiçbirinin mekanı yok, biliyor musunuz? Yani genel o büyük devasa örgütlenmelerden söz ediyorum. Hani büyük büyük yapılanmayız, yedi yüz bin kişiyiz, beş yüz bin kişiyiz ama diyorum ki Gürpınar'da evimizi yıktılar, evimizi. Tecavüz ettiler. Bir tane Sinoplu tepkisini koymuyor. Bir tane yönetici söylemiyor, niye yıktırdın burayı diye. O kadar büyük gücüne rağmen nasıl yıktılar orayı? Eğer orası yıkılmışsa Sinoplu yöneticiyim diye kimsenin gezmemesi gerek.
Bunu bir gündem maddesiyle ayrı bir tartışma zemini yapacağız inşallah.
Efendim bitiriyorum. SİAD, SİAD çünkü nedenini söyleyeyim.
Evet.
SİAD oranın ortağı. Bu SİAD Genel Kurulu'nda konuşulmayıp da nerede konuşulacak? Esas, esas olan buradaki arkadaşlarıma son söyleyeceğim şudur. İktidarlar şikayet edemezler. İktidarların şikayet etme hakları yoktur. Onlar söz verdiklerini yaparlar ve yapmak zorundadırlar. Milletten iradeyi onun için isterler. Genel kurullarda iradeyi de onun için isterler. Ve şunu söyleyeyim. Burada ne yazık ki dinlerken isterdim ki iki rakipli, iki adaylı olan bir kongrede proje yarıştırılsın burada. O projeye bakarak ben de oy vereyim. Yarın da eğer silinmezsem, başka bir şey olmazsa, bir Sayın Genel Başkan'ın dediği gibi yetmiş derneğinden iki tane adam buraya yazdırıp burayı da arka bahçesi yapmazsa, ben de hesap sorayım genel kurul geldiğinde. Deyin ki siz çıktınız, bizden yetki istediniz, oy aldınız. Şunları şunları yapacağım dediniz ama yapmadınız. Şimdi sorayım size, iki yıl sonra kime ne soracaksınız? Var mı?
Yok ki. Üye verirse yaparım. E vermiyor ki.
Kimsenin arka bahçesi olmaz.
Bir şey demiyorum efendim. Olmasın zaten Sayın Genel Başkan.
Evet. Bireysel olmayalım. Son toparlarsanız memnun olurum. Süre doldu çünkü.
Son sözüm.
Evet.
İstanbul'daki tüm Sİnop derneklerinden istifa ettim. Sindev'de dahil olmak üzere. Tek üyesi olduğum yer burası. Buradan da istifa edeceğim eğer bu SİAD hiçbir şey yapmazsa. Çünkü nedenini söyleyeyim. Zannediyorsunuz ki kuru kalabalıkları topladığında kendinizi çok güçlü hissediyorsunuz. Bakın, Türkiye'de yirmi sekiz Şubat'ta bin yıllık iktidar kuranlar bugün ortalıkta yoklar. O kuru kalabalıklar, o büyük güçler falan olmuyor. Onun için sizden isteğim bir Sinoplu olarak, bir iş adamı olarak, ya bu ülkenin bir yurttaşı olarak lütfen ve lütfen kuru kalabalıklara değil, projelerinizi ve bu projelerin ne kadar hayata getirebildiğine ve projeler parayla hayata geçer. Eğer SİAD'ın kendi içerisinde profesyonel kadro olmayacaksa, akademisyen olmayacaksa bu SİAD hiçbir şey yapamaz. Akademisyenden kastım şu, Sinop'la ilgili araştırma yapacak, o araştırmaya para ödeyecek, onu sonra politikaya dönüştürecek, sonra iktidar nezdinde onu bir baskı grubuna dönüştürecek, sonra Sİnop için alacak. İşte esas olan bu. Sonra da İstanbul'daki Sinoplularla, iş adamlarıyla ilgili dayanışma örgütleyeceksiniz. Sinoplu olup da işsiz kalıyorsa bu varsa ve bir de Sinoplu iş adamlarıyım diye böbürleniyorsa, onlara da ekmek kapısı açılmıyorsa olmasına rağmen iş, Sinoplu iş adamıyım diye dolaşılmasın.
Ali Bey toplayalım inşallah.
Sinoplu ibaresini çıkarın, iş adamıyım diye dolaşın. Teşekkür ediyorum.
Toparlayalım Ali Bey. Ben de teşekkür ederim.